Merhaba Çiçekli Evim YouTube kanalımın çok değerli takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Uzun zamandan sonra tekrar bir video daha yüklüyorum. Biraz rahatsızlıklarım, biraz da yurt dışı seyahatim vardı. O nedenle video yükleyemedim sevgili arkadaşlar. Şimdi tekrar aranızdayım inşallah. Sıklıkla videolarımızı yükleyeceğiz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim şey, sevgili arkadaşlarım, yurt dışından dahlia getirdim. Dalya yıldız çiçeği. Bakın şöyle yakınlaştırayım. En büyük boylardan bu. 30 santim, 40 santimlik çiçek siparişimiz de var. O da gelecek. Mühim olan sevgili arkadaşlar, takipçilerimin de isteği üzerine bunu nasıl diktiğimizi, nasıl böldüğümüzü göstereceğiz. Gözlerine dikkat edeceğiz. Gözlerine dikkat etmediğimiz takdirde, bir de dikme şekline dikkat etmediğimiz takdirde bu çiçeklerimize yazık olacak diye düşünüyorum. Şöyle ben sizlere göstereyim. Çiçeğimizin yumrularını şöyle baktığımız zaman pek güzel değilmiş gibi duruyor. Hiçbir şey yokmuş gibi duruyor ama sevgili arkadaşlarım çok güzel büyük jumbo çiçekleri oluyor. Ben size onu söylemek istiyorum. Bunu böylece dikmemize gerek yok. Bunu ikiye hatta üçe bölebiliriz ama bunun fazlaca bölünecek bir bölümü olmadığı için bunu ikiye böleceğiz arkadaşlar. İkiye bölme işini de nasıl yapacağımızı ben size şöylece yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şuradan şurasından baktığımız zaman bakın. Şurada bıçağı tuttuğum yerde şöyle bölebilecek bir yerimiz var. Yani hiçbirisine zarar vermeden, hiçbirisine dokunmadan, bölmeden kesebileceğimiz, çoğaltabileceğimiz bir yer var. Bıçağımızın dezenfekte olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ya alkolle ya da yakarak dezenfekte ediyoruz. Şimdi ben bunu kesiyorum. Bismillah. Şöyle dikkat edelim. Bu serttir. Onun için kolay kesilmez yani. Şöyle koyalım. Şuradan. Evet. Tamam. Oldu. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın. Buradan da şey yaptık. Hemen bunların üzerine çiçeklerin yumruları solmasın diye her zaman olduğu gibi toz tarçınımızı döküyoruz. Hem enfeksiyon almasın hem de solmasın diye sevgili arkadaşlar. Bakın şu şekilde Herhangi bir bitkiyi yaraladığınızda, kestiğinizde aklınızda bulunsun sevgili arkadaşlarım, bu şekilde kesiyoruz. Bunu ilk önce söylemek istedim. Şimdi toprağımızı ben size anlatayım sevgili arkadaşlarım. Toprağımız hazır. Zaman kaybı olmasın diyerekten ben biraz hemen yaptım, hazırladım, karıştırdım. İçinde neyimiz var? İçinde aşağı yukarı her şey var sayılır. Toz tarçınımız var bir kaşık. Bir yemek kaşığı. Toprağımız çok olduğu için toz tarçınımızı da bir yemek kaşığı koyduk arkadaşlar. İçerisinde perlitimiz var. 4'te 1 ölçüsünde de perlit kattık sevgili arkadaşlarım. Mangal kömürümüzü iyice ufaladık. Onları kattık sevgili arkadaşlar. Birazcık da çiçek, pardon, biraz da dışarıdan bahçe toprağı kattık sevgili arkadaşlarım. Bahçe toprağımızı katmadan önce dediğimiz gibi her zamanki gibi ya mikrodalgada ya da şeyde 200 derece ısıtılmış fırında 5 dakika bekletiyoruz ama bekletmeden önce lütfen toprağa dikkat edelim. İçinde canlı olabilir. Onları seçelim. İnşallah öbür türlü yumurtalar ölmüş olur. Şimdi solucanlar falan uykuda olduğu için günaha girmeyelim. Onları temizleyelim. Tekrar bahçeye atalım. Bu şekilde de bilgi verdikten sonra ben şimdi hemen sizlerin yanında şöyle toprağımızı dolduralım. Dikimimizi göstereceğiz sevgili arkadaşlar. Bunlar bunun içerisinde kalmayacak sevgili arkadaşlar. Sadece ve sadece bunların içerisinde büyümesine yardım edeceğiz. Daha sonra şey yapacağız. Bahçeye alacağız inşallah. Bahçeniz yoksa da balkonda da çok güzel oluyor. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bunlar çok güzel çiçekler. Çok büyük çiçekler arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi bir siparişimiz daha var. O da gelecek inşallah 15 güne kadar. O 40 santimlik çiçeğiyle sizlere inşallah açınca göstereceğim sevgili arkadaşlarım. Şunları bir hemen kenara alalım. Fazlaca oyalanmadan. Şimdi şu uçlarını bir alalım arkadaşlar. Fazlalıkları keselim. Solmuş olanları kesiyoruz. Canlı olan bölümlerini ellemiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde temizlemiş olduk. Bakın. Şimdi şunu şöyle yapalım. Aslında bundan bir tane çıkar diye düşünüyorum. Şunu şurasından alalım.
Bunu başka bir tane şeye dikeceğiz sevgili arkadaşlarım. Şöyle. Şimdi bunu şöylece bırakıyoruz içerisine. Bir de bu kestiğimizi koyalım. Bakın arkadaşlar, bir tüyo daha vermek istiyorum ben sizlere. Bitkinin ne renk olduğunu bulabilmek için koyu renkli olanlar şurasından baktığınız zaman bakın koyu renk çıkıyor. Bunun üzerindeki çiçek rengi kırmızıydı. Kırmızı olmazsa dahi mor ya da pembe olaraktan çıkacak diye düşünüyorum ki kırmızı çıkar diye de tahmin ediyorum. Şimdi bunun üzerine de azıcık şey atalım. Tamam. Şöyle. Yok, bunu öbür tarafa yapalım ki yapraklar çıktığında birbirlerini rahatsız etmesinler. Şimdi şöyle. Şimdi bunu da öbürüne koyacağım arkadaşlar. Vakit geçmesin diye sizi fazla meşgul etmek istemiyorum. Şuradan bu tarafından bu gözükebiliyor. Önemli değil. Öbürünü tamamen gömdük. 4 santim kadar içeriye de gömebilirsiniz. Ama uç tarafında eski dallardan kurumuş bölüm varsa onu birazcık dışarıda tutarsanız daha iyi olur diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Bu tamam. Şimdi bütün saksılarımız da hazır. Bakın bunlar da bu şekilde olacaklar. Bunlara da dikeceğiz. Ama fazla zamanınızı almamak için bir tanesini daha ben size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Aynen biraz önceki gibi çürüyen bölümlerini alıyoruz arkadaşlar. Kuruyan bölümlerini alıyoruz. Temizliyoruz güzelce. Çok değerli, çok kıymetli bir çiçek. Bakın dediğim gibi rengi koyuluğundan çiçeğin koyu olduğu anlaşılıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şöylece.
Toprağınızın kalitesi çok çok önemli sevgili arkadaşlar. Toprak kalitesi çok çok önemli. Ben her zaman söylediğim gibi mangal kömürünü güzelce ufattım, içerisine kattım. Mangal kömüründe çok büyük besinler var toprak için. Bunu söylemek istiyorum. Bir de ben dediğim gibi her zaman sadece torfa dikmiyorum sevgili arkadaşlarım. Torf ile bahçe toprağını karıştırıyorum ama bahçe toprağınız da kalitesiz, böyle çamurumsuysa ona da dikkat edin. Eğer bulabilirseniz çamların altından toprak alırsanız onlar daha kaliteli oluyor ya da ormandan toprak alırsanız daha kaliteli oluyor. Dediğim gibi getirdiğiniz toprağı muhakkak fırında ya da mikrodalgada bekleteceğiz. İçindeki yumurtalar varsa onlar ölsün diye. Ama fırına ya da mikrodalgaya koymadan önce toprağınızı iyice bir inceleyin. İçerisinde solucan gibi canlılar varsa onları temizleyelim, dışarıya atalım, günaha girmeyelim sevgili arkadaşlarım. Yazıktır, günahtır. Bu şekilde yapıyoruz. Bakın çiçeklerimi de göstereyim ben size sevgili arkadaşlarım. Çok daha çiçeğim var. Çok yumrum var dikeceğimiz. Şöyle. Bakın bu şekilde de çok var. Daha birkaç tane daha var saksılarımın içerisinde hazır bekliyorlar arkadaşlar. Şöyle. Bunlar var. Bunlar gibi biraz daha var. Onların hepsini Allah izin verirse biraz sonra ben dikeceğim. Size fazla zaman kaybına uğratmak istemiyorum. O nedenle şimdilik videomuzu sonlandırmak istiyorum. Bu konuyla ilgili eğer sormak istediğiniz bir şey olursa, arkadaşlar unutmadan önce bir şeyi daha belirtmek istiyorum. Şöyle baktığımız zaman bunun gözeneği yok gibi geliyor. Ama var. Şimdi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın burada gözenekler var. Büyük ihtimal bunlar buradan patlak vererek çıkacak demektir. Şu şekilde. Ama tek olanlar böyle diyelim. Şimdi şu şekildeki yumrularda bakın. Şurayı kesinlikle kesip atmayın. Birçok arkadaşımız böyle bir hataya düşüyorlar. Onun için burayı kesip atmayın. Çünkü buralardan yumru verecek. Buralardan yeşillenecek. Buralardan büyümeye başlayacak arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bakın hatta yavaş yavaş yeşermeye de başlıyorlar.
Bunu söylemek istedim. Bu sapı muhakkak muhafaza edelim. Kesmeyelim. Keseceksek de ortadan keselim. Bu şekilde ayırırken bunu da sizlerle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Dalya yani Türkçesi yıldız çiçeğinin dikilişini, yumruğunun nasıl kesilişini, gözleri nasıl bulacağımızı, toprağın nasıl olacağını ben sizlere elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar anlatmaya çalıştım sevgili arkadaşlarım. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir durum olursa bana hiç çekinmeden yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar yardımcı olmaya çalışırız, cevaplamaya çalışırız sevgili arkadaşlarım. Bizleri takip ettiğiniz için, bizlere yorum yaptığınız için, izlediğiniz için sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Ayrıca arkadaşlar bu ay tam 3 ay oldu sigarayı bırakalı. Allah'a şükürler olsun, şimdilik içmiyorum. Halen şimdilik diyorum, bilmiyorum farkında mısınız? Yani insanoğlu. Ama Allah korusun diyorum. İnşallah içmeyeceğim. Şimdilik gayet iyiyim. Rahatım. Uçağa binmekten çekinirdim. Otobüse binmekten çekinirdim. Sigara içemeyeceğim korkusuyla. Onların hepsini aştım. Çok çok mutluyum. Çok huzurluyum. Bunun da bilgisini vermek istedim sizlere. Tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayınız sevgili arkadaşlarım. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve zilimizi açmayı unutmayınız. Zili açın ki her video geldiğinde haberiniz olsun sevgili arkadaşlarım. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun gönlünüzden. Allah sevgisi, insan sevgisi, hayvan sevgisi eksik olmasın sevgili arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum. Bol çiçekli günler diliyorum sevgili arkadaşlarım.